Merhaba arkadaşlar, iyi bayramlar. Eymen, arkadaşlarına iyi bayramlar de. Ne oldu Eymen? Küstün mü? Eymen'le çok güzel bir parka geldik. Boğaz manzaralı. Eymen sallanıyor. Eymen hadi hızlı sallan. Eymen. Çok hızlı sallan bakayım. Eymen uçuyorsun. Çok güzel buralar arkadaşlar. Eymen eğleniyor musun?
Ya yapma.
İyi bayramlar der misin?
Tuğra şimdi kaykaya gidecek. Hop bakalım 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 bakalım. Nasıl kayacak şimdi görün. Eyvah kaçtı. Buraya gel. Seni yaramaz. Nereye kaçtın? Ben buradan geçemiyorum. Geçemiyorum buradan. Seni zor görüyoruz. Hadi kay ve yanımıza gel. Biz Tuğra'yla beraber Boğaz Köprüsü'nün yanındaki parka geldik. Bakın burası çok güzel bugün. Bu ne? Tuğra'ya bakın, altından geçti. Onun boyu kısa olduğu için her yerden geçebiliyor. Bakın şimdi hızlıca nasıl koşuyor benim oğlum. Eyvah. Tuğra. Nereye geldik? Ne yapıyoruz burada? Bir kay da bir görsün arkadaşların seni. Oo. Vay. Göktuğ annesiyle orada salıncağa biniyor. Hadi bakalım. Tuğra neler yapacak şimdi onu izleyeceğiz. Arkasından ben de gidiyorum bu sefer kaykaya. Bakalım ne yapacağız. Bakalım ne yapacağız. Ah, burası çok tehlikeli.
Ben burada takla atarım.
Takla mı? Düşebilirsin ama. Hadi bakalım buradan da geç.
Buradan takla atarım.
Yürü bakalım, yürü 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 yürü. Hoppa. Evet şimdi görüyoruz Tuğra'nın kayışını izleyeceğiz buradan hep beraber.
Fenerbahçe değilim. Tabii
Hadi bakalım kay bir izleyelim seni. Tuğra. Maviden kay buradan.
Ben Fenerbahçeli değilim.
Tamam hadi boş ver şimdi onu. Hoppa. Çok hızlı oynuyor Tuğra bugün ya parkta. Tuğra çok hızlısın bugün. Neden? Parkın güzelliğine bakın arkadaşlar. Rengarenk. Kay bakalım. Oley.
Tuğra merdivenlerden parka çıkıyor. Ben aşağı iniyorum. Kardeşinin yanına gideceğim. Bakalım kardeşi ne yapıyor? Bakın parkımız rengarenk. Burada salıncaklar var. Buradan gemiler geçiyor arkadaşlar. Göktuğ'a bakalım şimdi. Göktuğ. Göktuğ. Hop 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 hop. Bakın. Göktuğ salıncağa biniyor. Hop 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 hop. Evet, İstanbul arkadaşlar. Çok güzel bir şehir değil mi İstanbul? Tuğra da bu güzel şehirde yaşadığı için çok şanslı. Bakın geldi Tuğra. Kardeşinin yanında şimdi. Galiba salıncağa binmek istiyor. Ama yeniden gidiyor kaykaya bu. Kaykaya gidiyor yeniden, olmaz ki. Hep kaykaya mı gideceksin sen? Konuşsana bizimle birazcık. Biz bugün nereye gittik? Gel buraya. Tuğra. Tuğra bize küstü galiba. Çünkü en son parka getirdik onu. Tuğra. Bak bakalım bir. Nereye geldik biz bugün? Ha? Nereye geldik? Konuşmayacak mısın? Hadi konuş bizimle. Konuş bizimle, yakalayacağız seni. Yaramaz seni. Bir türlü yakalayamadık. Geliyoruz, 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 geliyoruz. İşte seni yakaladık, buradasın. İşte buradasın. Tuğra, gel bakalım. Bekle şimdi.
Kanalıma hoş geldiniz abi. Hayır ya, hayır ya. Hayır ya baba.
Arkadaşlar biz şimdi gideceğiz buradan. Eymen'in eğlencesi burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sen de hoşça kal yap arkadaşlarına. Hadi bakalım. Öpücük dağıt onlara. Bay bay.